Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Efendim abi.
Şu bidonu böyle dik durdurursan yüz dolar.
Böyle.
Evet.
Tüh be, bu nasıl bir şey ya?
<laughs> Dolarlar gitti. Kübra, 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 Kübra. Şunu şöyle dik durdurursan yüz dolar.
Yapayım.
yüz dolardan. Çiğdem, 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 Çiğdem. Şu bidonu dik durdurursan yüz dolar.
Tamam. Alırım bak o parayı. İşte bu.
Kimin karısı bu? Benim karım. Ecrin, Ecrin, Ecrin. Şu bidonu böyle dik durdurursan yüz dolar. Taşıyamıyor ki. <laughs> Durduramadın ama sana yine yüz dolar. Alara, alara, alara. Şu bidonu şöyle dik durdurursan yüz dolar.
Yes!